Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah kahvaltısında yapabileceğiniz 5 çaylarında gözde olacak bir tarif paylaşacağım. Bu tarif harika bir şekilde kabaran, içleri yumuşacık olan, asla hamur kalmayan pişi tarifimiz. Görüyorsunuz yumuşacık. Şimdi iç dokusunu da göstereceğim size. Harika bir pişi oluyor. Gördüğünüz gibi birçoğunun da içi bu şekilde olmuyor. Hatta bomboş oluyor. Kabarmış bir balon gibi. Şimdi pişimizin yapımına geçelim. Yapım aşamasında küçük kızım Ela da bana yardım edecek. Uygun bir kap alıyoruz. Bir tane malzeme olarak bir tane yumurtamız var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir paket mayamız var. Kuru mayamız. Yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Benim kalmadığı için küp şeker kullanacağım. Yarım su bardağı ılık suyumuz var. Öncelikle ılık sütümüzü kabımıza koyuyoruz. Üzerine ılık olan yarım su bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Üzerine toz şekerimizle mayamızı ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bu karışıma bir tane yumurtamız vardı. Onu da içine kırıyoruz, ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz. Kesinlikle sıvı yağın yağlı veya başka bir şekilde etkisi olmuyor pişilere. İyice karıştırıyoruz. Üzerine bir su bardağı unumuzu ekleyip onu da iyice karıştırıyoruz. Topak kalmaksızın. Üzerini kapatıp 10 dakika bekletiyoruz. 10 dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi nasıl kabardı. Bu kabaran mayalanmaya üzerine bir su bardağı unumuzu ekleyip üzerine de tuzumuzu ekleyip yoğurmaya başlayacağız. Yine biraz un ekleyelim. Başlıyoruz hamurumuzun yapımına.
Unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzun kıvamını ayarlıyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi ele çok yapışmayan ama hafif ele yapışmalı çünkü çok da sert olmamalı. Daha iyi kabarabilmesi için. Ele hafif yapışan bir hamur elde ettik gördüğünüz gibi. Üzerini kapatıyoruz. Yarım saat dinlendiriyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Harika bir şekilde kabarmış. Olağanüstü bir dokusu var. Siz de görüyorsunuz. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Her zaman gibi elimizi una batırarak kenarlarını iyice içe doğru kıvırıyoruz. Ve hafif bir un serperek tezgahımıza alıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu biraz da tezgahta yoğuracağız. Hamurumuzu gördüğünüz gibi gösteriyorum. Yumuşak bir hamur. O yüzden altına un ekledik. Yumuşak hamur, iyice yoğuruyoruz hamurumuzu. Hamurumuzun yoğrulması gerekiyor. Hamurumuzu büyük bir beze haline getirdik. Altını unluyoruz, üstüne un serpiyoruz ve verdanemizle açmaya başlıyoruz. Ben oklavayla da açtım ama çok yumuşak bir hamur. Siz isterseniz sadece verdaneyle açın çünkü oklavayla yapışabilir. Biraz hafif arada bir unluyoruz. Kalın bir hamurumuz var. Kalın zaten olacak. Çok da kalın olmayacak ama hafif bir kalınlığı olmalı. Şimdi size ben kalınlığını göstereceğim yufkamızın. Şimdi size yufkamızın kalınlığını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kalınlık bu kadar. Yeterince açtık. Şimdi ben çay bardağıyla gördüğünüz gibi şekiller vereceğim. Yuvarlak şekiller. Siz de eğer kalıp varsa kalıpta kullanabilirsiniz yuvarlak veya su bardağı da daha büyük olsun istiyorsanız su bardağı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıyoruz. Yuvarlaklar elde ettik. Tabi fazla hamurlarımızı tekrar yapacağız. Ziyan etmeyeceğiz. Hiçbir şey ziyan edilmemeli.
Bu şekilde bir bezimizin, temiz bir bezimizin üzerine diziyoruz. Çünkü bezin üzerinde de bir 10-15 dakika daha mayalandıracağız hamurumuzu. Tabii ki hamurlarımızın üzerine kapatmalıyız mutlaka. Bezelerimizi 10-15 dakika, vaktiniz varsa 20 dakikada dinlendirebilirsiniz. Dinlendirdik. Kalınlıklarını gördünüz. Şimdi kızartıyoruz. Kızartma yağı olarak da lütfen bol yağ kullanalım. Eğer bol yağ kullanırsak 3 su bardağı falan daha güzel verim alacağız. Daha güzel kabarıp şişeceklerdir. Gördüğünüz gibi pişilerimiz hemen kabarmaya başladılar. Altı çok hızlı yanmasın. O zaman yanarlar, içleri pişmez. Orta ateşte pişiriyoruz. Kabarmaya başladıkları zaman hemen çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl kabardılar. Hatta bazen kabaranlar çevrilmiyor bile. Bu şekilde pişilerimizi kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabarıyorlar. Pişilerimiz hepsi kızardı, bitti. İç dokularını da gördünüz. Harika bir pişi. Lütfen mutlaka deneyin. Ve denedikten sonra bana olumlu veya olumsuz nasıl olduysa lütfen yorumlarınızı bekliyorum hepinizden. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka tarifte buluşmak üzere. Sağlıkla, mutlulukla kalın.